Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge çekiyoruz. Al. Şu an şarja takacağım, telefon şarjım on bir görüyorsunuzdur. Şu Ömer. Gerçek adı Ömer ama YouTube'un adını unuttum. Boş ver. Anam. Arkadaşlar. Gülmeme challenge oynuyoruz. Bu ne arkadaşlar ya?
Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun? Piç kurusu. Evde tekim amına koyayım. Tekim tekim. Benden başka internete bağlanan yok. Amına koyduğumun evladı. Telekom. Senin ben
Arkadaşlar bu ne ya? Siktir git amına kodum. Uuu doksan üç görüntüleme bizimki. Bu da bizim. Bunu ben yaptım. Bir şey olmaz. sekiz abone, on beş video. Bunu da paylaşınca on altı olacak. Arkadaşlar hemen ben gül, gülmeme challenge videosunu açıp geleyim. Arkadaşlar ben dedim de bunlar çıktı. Bu ne?
Ne oluyor lan?
Ne? Biz uzun video izleyeceğiz. Bunlarla mı bakacağız lan? Dırık. Bu ne lan?
Bütün dünya bokunu yapsa, ah bir yapsa, tuvaletler doluysa. İnsanlar el ele bok yapsa, kaka koksa, osursa sonsuza.
Bu ne ya? Ana aynısı çıktı. Yürü git lan, biz bunlar layık değiliz. Şuradan bir dünyanın en komik dünyanın en komik videoları. Arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim kapıya vuruyormuş küçük. Ama bunlar geldi. Bu ne bak. Bu ne? Garen Aluen Dance. Amına koyayım. Aha bu. Sesi tahmin edelim arkadaşlar komik video yerine. Olur, tahmin edelim. Bu ses kime ait oynayacağız bu sefer?
Kazandıran Kasım Filo'da başlar.
Çünkü çıkmıyor arkadaşlar, bu da iyidir.
Karakter hangisi? Yorumlara yazın lütfen.
Siz de yazın arkadaşlar. Ben bu or şu var ya <laughs> kardeşimidir nedir? O.
Tamam, önce Hindistan cevizi yedik ve bu sayede küreği bulduk. Kürekle kazdığımızdaysa sandığın içinden geri sayım cihazı çıktı. Ve
Ebru Bekir arkadaşlar. Kesin. Siz hangisini seç seçiyorsunuz?
tamam, önce Hindistan cevizi yedik ve bu sayede küreği bulduk.
Hı, ben buldum Ebru Bekir.
Kürekle kazdığımızdaysa sandığın içinden geri sayım cihazı çıktı. Ve şimdi de sanırım
Kalk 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 hadi. Hadi kalk asker. Onu yaptığını mı sanıyorsunuz? Sabahın beşinden beri işte o. Sabah oldu, hadi görevler başlıyor. Kalkın kalkın.
Hasan Hasan.
Kalk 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 hadi. Hadi kalk asker. Onu yaptığını mı sanıyorsunuz? Sabahın beşinden beri işte o. Sabah oldu, hadi görevler başlıyor. Kalkın kalkın. Kalk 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 kalk.
Mehmet kimin babasıdır?
Mine. Mine doğru.
Babamın dondurma fabrikası var Fitnat Hocam. Bildiğiniz üzere. Yani istersen hepiniz...
Kız sesi arkadaşlar ama ben bulamadım.
Babamın dondurma fabrikası var Fitnat Hocam. Bildiğiniz üzere. Yani istersen...
S bu S Fabrik bir şeyler diyor da.
Yes drink, yes yes drink. No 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 ne? Ya ne diyorsun beyefendi? Allah Allah.
Aysel. Aysel arkadaşlar kesinlikle Aysel. Çünkü telefonla konuşuyor fotoğrafta.
Yes drink, yes yes drink. No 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 ne? Ya ne diyorsun beyefendi? Allah Allah. Noodle noodle yes yes noodle.
Noodle noodle yes.
Neredesiniz oğlum ya? Tek bıraktınız beni. Neyse kapı kapalı. Ve birazcık bir şeyler yiyelim.
Merke Mert Berkecan. Berkecan korkanın teki.
Neredesiniz oğlum ya? Tek bıraktınız Neyse kapı kapalı.
Berkecan korkan tekiymiş.
Ve birazcık bir şeyler yiyebilirim. Oha lan. Burada hala...
Bu karakterin adı nedir? Cevabı yorumlara bekliyorum.
Bilmiyorum. Ben de bekliyorum arkadaşlar. Ben de biliyorum çünkü.
Küçük çocuğum.
Bu video bitince bizim videomuz da bitecek.
Allah kuru iftiradan sakınsın. Ben sadece bir akrabanız olarak sizinle tatil yapmak
İlerletelim arkadaşlar biraz. Çünkü çok kötü.
tatil yapmak istedim.
Hep üzücüymüş.
Çünkü onlar başkalarının. Yapılan bir yanlışa başka bir yanlışla karşılık veremeyiz. Yoksa bizim o suçludan ne farkımız kalır? Bu eşyalar başka...
Arkadaşlar devam edebiliriz. F. Ha. Yani söylemiştik onu.
Beş üç iki miydi yoksa? Beş dört üç mü yoksa? Dört üç iki miydi?
Efekan, Efekan, Efekan. Mete Kayakin'in izleyenler çok iyi biliyor. Efekan.
Yoksa beş dört üç mü yoksa? Dört üç iki miydi? Bir beş
Bir beş zıkkım.
Diye görüşemedik ama babalarımız iyi ki tanıştı, şimdi size geldik. Biz okuma yazma bilmiyoruz ki. Hırsız emojisi
Emir. Emir'miş. Çünkü bir tane karakter kaldı mı?
Kanka yok diye görüşemedik ama babalarımız iyi ki tanıştı, şimdi size geldik.
Emir.
Biz okuma yazma bilmiyoruz ki. Hırsız emojisi atmış bir de
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Buradaki gördüğünüz gibi buraya basıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Buradan da yorum yapıyorsunuz bakın. Hepsini bilin. Ay işte bir şeyler yazmış. Siz de abone olup like atmayı unutmayın canlar. Video buraya kadardı. Bye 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 bye. Dık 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 dık. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın lan. Allah sana nerede oturuyorsanız oturun. Gelirim lan sizin oraya. Adana'da olsanız bile lan, Ankara'da olsanız bile. Mısır'da olsanız bile uçarak gelirim. Sizin bitmiştir. Hadi bye şeker yeme. Abone ol lan direkt. Hadi bye.